Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Arkadaşlar, Temmuz ayının bitmesine son bir hafta kaldı. Sıfır ve ikinci otomobil piyasasını takip eden arkadaşlar bilecektir. Ağustos ayına gelmek üzereyiz. Ağustos ayındaki bir itibarıyla firmalar yeni liste fiyatlarını paylaşmaya bakacak. Şimdi bayramdan sonra biliyorsunuz sıfır otomobili bayilerine gitmiştik. Bayramdan önce ciddi anlamda bir yoğunluk vardı ve genellikle stok bayramdan dolayı olduğu için Temmuz ayına da arkadaşlar ciddi anlamda bir örnek veriyorum. Farz-ı misal bir bayiye normal ayda 30 araba geliyorsa Temmuz ayında 15 araba geldiğini buradan size söyleyeyim arkadaşlar. Kim bayiye 10, kim bayiye 40, bayinin durumuna göre. Şimdi Temmuz ayındaki bayilerdeki durumlarda, hatta Bursa çevresinde arkadaşlar Yalova yolunda biliyorsunuz bayilerin ellerinde olan arabaları size söyledik. Şöyle bir durum var. Ondan önce şunu söyleyeyim. Beklentimiz Ağustos ayının beklentisinden önce. Normalde arkadaşlar ÖTV limitinde artık araba çok az kaldı biliyorsunuz. Ve bunlarda ciddi anlamda bir talep vardı. Diğer otomobillerde de keza öyle. Tabii ki premium segmentte Mercedes, BMW, Audi bu tarz arabalarda yine araba bulunabiliyor arkadaşlar. Belli modellerde daha çok. Normal markalar oranla ve daha önce bayilere gittiğimiz zaman Honda olsun, işte arkadaşlar Toyota, zaten Fiat keza durumlar farklı farklı. Hiç araba bulamıyorduk. Ama son aylarda özellikle Temmuz ayında bunu daha da sık görmeye başladım. Haziran'da hiç ama hiç yoktu. Temmuz ayında artık bayilerde arkadaşlar yine araba satılmasına rağmen bayilere tek tuk tek tuk arabaların kaldığını ve geldiğini de görüyorum. Bakın arabaların gelmesi başka, satılmadan kalan arabalar yani olmaya başladığını görüyorum. Bakalım Ağustos ayında da tek tuk bu araba satışlarında kalma bekleme olanları olacak mı? Yani şöyle, araba satılmıyor diye bir şey yok arkadaşlar. Satılıyor ama daha önce çok hızlı bir şekilde satılan durumdaki bazı arabaların şu an daha stabil olduğunu, özellikle manuel arabaların biraz daha durduğunu ve ÖTV limitinin altında manueller şu an hemen hemen bayilerde tek tük tek tük bulunuyor. Otomatik olanlar talep tabii ki daha fazla var ve bunun üstünde daha üst rakamlara çıktığınız zaman yine orada da farklı modellerin farklı arabalarında da yine bulabilme imkanı olabilir. Yani yavaş yavaş sanki bir bulunabilirlikte bir varoluş var gibi. Daha önce hiç ama hiç yoktu. Yani gidiyordunuz bir ay, iki ay yine öyle diyen bayiler var. Mesela örnek veriyorum Fiat bayinden şöyle söyleyeyim ben size.
Normal vatandaşın araba bulması zor ama engelli indirimiyle araba alacağım diyorsa bir vatandaş genellikle fiyatta arkadaşlar ismini yazdırıp sorgulattığı zaman inanın bir ay içerisinde, bilemediniz 1,5 ay içerisinde arabaya kavuşabiliyor. Yani daha çabuk geliyor. Eskiden bu süreyi hiç ama hiç veremiyorlardı. Kendim de gittim, baktım. Yani biraz daha artış olabileceği, yani şuradan şu sonuç ortaya çıkıyor. ÖTV limitinde olan kesim ve başka bir kesimin sanki özellikle ÖTV limitindekiler şu an bekliyor arkadaşlar. Limitlerin yükselmesi ve alabileceği arabaların daha kaliteli arabalar, yani daha donanımlı arabalar, otomatik arabalar olmasını bekliyorlar. Ki yani bu karar tabii ki mantıklı, yani en bas paket arabayı almaktansa üzerine yeni zamlarla birlikte diyelim ya da yeni zamanla 50-60 bin lira vererek daha farklı bir modelini alabilecekler. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Yani sıfır otomobilde şu an bir o pikliğin arkadaşlar biraz daha böyle mağazalarda tek tuk tek tuk arabaların bulunabilirliğini görüyorum. Çünkü ben daha önce mağazaya gittiğim zaman hiçbir araba bulamıyordum. Hiçbir araba yok. Yani bomboş showroom, bomboş yok. Önümüzdeki ay olabilir, bilmem ne olabilir ama şimdi gidince işte bir tane gelecek, üç tane gelecek, iki tane geldi. Elimde şu an şunlar var ay sonuna kadar. Bir tane daha gemi gelecek gibi gibi arkadaşlar. Bir durumlar, son senaryolar. Ağustos ayındaki beklenti arkadaşlar yine %2, %3 yine bir zam öngörüsünde yine bulunuyoruz. Mutlaka zam gelecektir. Fiyatını sabit tutanlar keza olma ihtimali yine var arkadaşlar. Özellikle Temmuz ayı için Haziran'da çift zamdan sonra yarısı zam yaptı. Bazıları sabit bıraktı. Ciddi zam yapan tek tuk vardı arkadaşlar ama Ağustos ayı için yine küçük de olsa zam gelecek ve fiyatını sabit tutanlar da yine tek tuk da olsa mutlaka olacaktır arkadaşlar. Şu anki kur ve şu anki durum neticesinde bunu söyleyebiliriz. Buradan araba almak isteyen arkadaşlar tabii ki piyasayı takip etmeye, aradığı arabayı gidip sorgulamaya devam edecek. ÖTV indiriminden araç alacak olan arkadaşlar da arkadaşlar kelimeye bak. <laughs> Yani bekleyenler tabii ki mecbur olmalarından dolayı, çünkü limitte araba kalmadı. Ondan dolayı bekliyorlar. Bu sene içerisinde tabii ki mutlaka olacaktır. Yani limitte artık araba kalmadı. Yani engelli vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin yani kötülemek anlamında değil de A sınıfı arabaya binmeleri onların bir avantajlarına değil, yani onların bir durumu, yani onların bir çözüm değil.
Tekerlekli sandalyesi olan var, uzuvlu olmayan var, çeşitli sebeplerinden dolayı olanlar var. Sonuçta 5 yıl kullanıyorsun, ailenle bineceksin gibi gibi sebepler arkadaşlar. Bakalım bekleyip göreceğiz. Ağustos ayındaki beklenti yine arkadaşlar biraz daha ufak yönlü bir yukarı artış olacağı ve yine bazı modellerde sabit olabilme ihtimallerinin olduğunu göreceğiz. Tabii ki biz takipçisi olacağız. Diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.